Tekrar merhaba arkadaşlar. Herkese bol kazançlı günler ve haftalar diliyorum. E, ikinci bölümümüzde videonun OYAKC hissesiyle devam ediyoruz. Teknik açıdan e, bu bölgede daha önce çizmiş olduğumuz bir e, düşen kırılımı vardı. Onayını da aldıktan sonra hızlı bir kaçış gerçekleştirdiğini görüyoruz son iki haftada hisse fiyatlamasının. Teknik açıdan yatay destek bölgesine, yani daha doğrusu direnç bölgesine hemen hemen gelmiş olduğunu görüyoruz. yedi elli beş seviyesindeki e, ilk hedefine doğru ilerleyen hisse fiyatlamasında bu bölgeden sonra teknik açıdan bir düzeltme eğilimi veya bu bölgede fiyatı koruma eğilimi ile tekrar bir e, sanki bir sol omuz, bir baş ve bir sağ omuz çalışması yapabilir görüntüsü e, hakim olduğunu düşünüyorum. E, bu bölgede hisse fiyatlamasını teknik açıdan yine E M A ortalamalarıyla takip edenler için söyleyebileceğimiz en büyük destek bölgesi yedi yirmilerde olduğunu görüyoruz. Bugün hızlı bir kaçış gerçekleştirdi yukarı teknik açıdan. E, Cuma kapanışı yedi yirmi sekizlerde olan hisse fiyatlaması şu an için yedi kırk ikilerde e, teknik açıdan güçlü e, ilerlemesine devam etme eğiliminde olduğunu görüyoruz. Alt bölgede hacimlerin de güçlü şekilde hisse fiyatlamasını desteklediği net bir şekilde gözükmekte. Saatlik periyotta hisse fiyatlamasının deva-, devamında e, yukarı yönlü direnç bölgesi olarak takip etmemiz gereken e, kriterlerden bir tanesi tabi e, R bir seviyesinin yedi altmış iki yedi yetmiş iki bölgesinde olduğunu görüyoruz. E, bu bölgedeki yatay direnç yedi elli beş alınması takdirde bu iki yakın direnci de görme eğilimiyle birlikte haftalık pivot değerinde yedi on dokuzda olduğunu e, net bir şekilde ifade edebiliriz. Bugün yaptığı gaplı açılışla birlikte bu bölgede eğer geri çekilme söz konusu olursa özellikle e, yedi otuz ikili fiyatın altında hisse fiyatlaması e, bu bölgede bir onay çalışması için yedi yirmi altı yedi on üç seviyelerine doğru geri çekilme gösterebilir. Yukarıdaki hedeflerinin devamı için dediğimiz gibi hacimsel güç devam ederken R S I'nin ve Wave Trend'in e, aşırı alım bölgesinden aşağı yönlü e, tekrar e, yetmiş altına inmesi e, hisse fiyatlamasında bir düzeltme eğilimini bize işaret edebilir. Teknik açıdan bu bölgeye dikkat etmekte fayda var. Yine gün içerisinde baktığımızda bu bölgede yatay bir e, desteğine e, sahip olan Petkim hissesinde E M A elli beşin e, hisse fiyatlamasını e, birkaç gündür tutmaya çalıştığını görüyoruz. Eğer bu kırılım söz konusu olursa teknik açıdan e, hızlı bir aşağı doğru bir düzeltme eğilimi gelebilir. E, bu bölgelerdeki oluşan e, hareketlerin e, bir ters bayrak görüntüsüyle birlikte hisse fiyatlamasında e, bir e, realize bölümü söz konusu olduğunu görüyoruz. Bu bölgelere riayet eden hisse fiyatlamasında yakın destek bölgesinin yedi elli dokuz olduğunu söyleyebiliriz teknik açıdan. E, hisse fiyatının pozitife dönebilmesi için özellikle yedi seksen üzerinde e, günlük kapanışlar yapması gerektiğini hatırlatmakta fayda var teknik açıdan. Yine günlük periyotta hisse fiyatlamasına baktığımızda sanki bir filama oluşumu ile şu bölgedeki bir e, harekete Yani geri çekilmeye bir onay eğilimine gelir mi gelmez mi? E, dikkat et, dikkatli takip etmek lazım. E, son günlerdeki hacimlerin aşağı doğru düştüğünü ve hani fiyatlamanın yukarı ittirecek hacimlerin gelmediğini görüyoruz. Bu bölgede hisse fiyatlaması tekrardan e, E M A on üç ve yirmi birli seviyelere doğru geri çekilme yapabileceği gibi şu anda günlük, yani beş günlük ortalamanın üzerinde tutunma eğilimi olduğunda, e, olduğunu görüyoruz. E, bunun altındaki kapanışlarda e, bana göre yedi kırk beşli seviyeler kaçınılmaz hale gelecektir diye düşünüyorum teknik açıdan. Evet, e, Pegasus hissesine şimdiye kadar pek bakmamıştık. Bunu soran arkadaşlar olmuştu. Yine günlük periyotta beş günlük ortalamanın altında hızlı bir kaçış mumu gelmişti Cuma günü. Türk Hava Yolları ile birlikte e, sert bir düşüş yaşayan hisse fiyatlaması günlükte E M A yirmi bir seviyesinin üzerinde tutunma eğilimi içerisinde olduğunu görüyoruz. Bugün tepkisel olarak yukarı yönlü hareketlerini e, kaçmaya çalışsa da pek başarılı olamadığını, e, direnç olarak doksan dört elli beş seviyesindeki on üç günlük ortalamanın e, hisse fiyatını e, baskıladığını görüyoruz. Teknik açıdan beş ve on üç kesişimi gerçekleştirirse hisse fiyatlamasını E M A yirmi birin altına doğru ittirebileceğini ve burada seksen altı fiyatlara doğru geri çekilmeler olabileceğini e, hatırlatmakta fayda var. Bu bölgede önceki e, tepe bölgelerini destek olarak hisse fiyatlamasını e, çizerek takip edilebilir arkadaşlar. E, yine bu bölgeyi e, şu şekilde biraz rengini kapatayım. Şu beyaz destek bölgesine doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. E, bu bölgede bir üst e, şeyi e, şu şekilde daha önceki zirvesini aşağı doğru kırdığını, yani burada bir onay çalışması yapar mı diye düşünürken haftalık pivot değerinin de aşağı sarkmasıyla E M A yirmi bire doğru geri çekilme süreci devam ettiğini görüyoruz. Teknik açıdan saatlik periyotta hisse fiyatlamasının da doksan seksen beşte E M A iki yüz otuz üç desteğine e, inme ihtimali güçlü gözüküyor. Bu bölgede eğer tepkisel hareketlerle tüm E M A ortalamalarının üzerine atabilirse arkadaşlar, bakın burası önemli. Sabah çünkü Türk Hava Yolları hissesinde de paylaşmış olduğum tweet e, grafiğinde de e, bu bölgenin e, üstüne atabildiği takdirde e, bu bölgede bir formasyon oluşturabileceğinden bahsetmiştik. Teknik açıdan bu bölgede şimdi oluşturduğu hareketle e, hisse fiyatlaması geri çekilme eğiliminde olduğunu, yani bir ters filama, ters bayrak adına ne derseniz deyin, bu sap kadar geri çekilme eğilimi gösterebileceğini unutmamakta fayda var. Ki o sap bölgesinde şu şekilde çizip eğer e, düşüş için planlanan bölge şuradan aşağı kaçarsa seksen üçlü fiyatlara doğru bir geri çekilme söz konusu olur. Yukarı doğru zaten dirençleri net bir şekilde belli. E, bu şekilde takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Sabancı Holding hissesine geçelim hızlıca. O da e, günlükte çok hızlı fiyatlamasını ileri doğru süren hisselerden bir tanesi. E, kanal katlamasını yaptıktan sonra arkadaşlar e, bir onay süreci yaşadığını düşünebiliriz teknik açıdan. Şu bölgedeki e, yükseklikten hemen bir kanal çizgisi alalım şuraya arkadaşlar.
Şöyle yüksekliği kısaca ölçmek için yani bu kanalın çok çok üstüne çıktığını görüyoruz. Bu fiyatlamayla birlikte buraya tekrar geri çekilip burada bıraktığı bir e, gap boşluğu var. Burayı alır mı almaz mı on üçlü fiyatlarda e, teknik açıdan beş günlük ortalamanın altına sarkması halinde on üç otuz yedi ve e, on üç on dört seviyelerine doğru geri çekilme ihtimali söz konusu. E, saatlik periyotta zaten E M A yirmi bir, E M A elli beşi de kesmeye çalışıyor gibi görüntüye sahip. Bu bölgede eğer e, on üç seksen beş altında bugünü kapatırsa teknik açıdan e, yine on üç kırk yedi ve on üç otuz yedi seviyesine doğru geri çekilmeye devam edebilir. Alttaki e, gap bölgesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Yine şu bölgedeki yatay e, bir ışın atalım. Bir önceki zirvesiyle birlikte hareket devam etmeye çalışıyor. Teknik açıdan e, bu bölgeyi bu şekilde e, takip etmekte fayda var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi bu bölgedeki destek ve dirençleri yakın şekilde takip etmekte fayda var. Sasa hissesine geliyoruz. Sasa hissesinde kanal içerisindeki yukarı yönlü hareketini yatayda otuz dört on sekiz seviyesinde bir takılma gerçekleşti. Biraz daha üste taşıdı, şu bölgede iki iğne var. otuz dört otuz ikili seviyeleri kıramadığını görüyoruz teknik açıdan. E, fakat otuz üç yetmiş altıdaki E M A yirmi bir seviyesini de kırmıyor aşağıda. Günlükte baktığımızda ise günlük periyotta yukarı yönlü dikine bir trend kanalı oluşturduğunu görüyoruz. Bu kanal içerisinde hareketlerini devam ettirme eğiliminde olabilirse teknik açıdan e, otuz dört otuz iki üzerine atarsa bir önceki zirveselden gelen yatay e, şu şekilde çizelim. Seviyesi otuz altı otuz dörde doğru gitme eğilimi içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Onun öncesinde tabii otuz beşli bir seviye var. Şu bölgede e, yine orayı da şöyle işaretleyelim arkadaşlar. otuz dört doksan sekiz otuz beş seviyelerine doğru ilk etapta gitme eğiliminde olacağını düşünüyorum. E, aşağı bölümde ise e, bahsettiğimiz otuz üç elli iki günlük destek seviyemiz, altındaki kapanışlarda otuz üçlü seviyelere doğru tekrar e, onay almak için çekilebilir. Bugün içerisinde eğer gün kapanışını bu bölgede e, R S I yetmişin üzerine atarak yapabilirse teknik açıdan dediğimiz fiyatlara doğru e, gitme ihtimali yüksek olacaktır diye ifade edelim. Şişe hissesi hızlıca kaçışını dinlenme eğilimi olarak e, sağ tarafa doğru yığma eğilimine geçtiğini düşünüyorum. beş günlük ortalamasının üzerinde fiyatlamaya devam ediyor. E, bu arada kendi ortalamalarını yanına doğru e, çekme eğiliminde olduğunu düşünüyorum. Bu bölgede aşırı alım bölgesinde e, kar satışlarının gelmesi doğal olacaktır. on seksen iki seviyesi üzerinde fiyat gücünü kollamaya devam eder, korumaya. E, yine haftalık pivot değerine doğru geri çekilmeler yaşayıp yaşamayacağı hisse fiyatlaması için önemli olacaktır. E, bu bölgede on doksan üç seviyesinin e, bugün bir test edilme çalışıldığını görüyoruz on doksan yedi ile. Bu bölgenin yakın takip edilmesini gerektiğini düşünüyorum. Saatlik periyotta eğer ki destek bölgesi olarak takip etmek gerekirse on bir sıfır sekiz altında tekrar on doksan üçe doğru geri çekilme söz konusu olur. Şu bölgede bir e, ters bayrak görüntüsü zaten mevcut. E, aşağı kırılımında de bahsettiğimiz bölgeyi çok rahat bir şekilde hatta altını da iğne atarak e, test edebilir. Bu bölgede R S I elliden e, tepki vermesi gerektiğini hatırlatmakta fayda var. Evet, e, yine güçlü yukarı doğru hızlı kaçış yapan hisselerden bir tanesi Şok Market. Yukarı yönlü hareketini artık bir e, dinlendirme eğilimi içerisine girdiğini görüyoruz. Hisseyi yukarı doğru taşıyacak artık e, güç, potansiyel, hacim gelmediğini net bir şekilde görüyoruz. on üç doksan seviyesinin altında e, negatif görüntüye bürünür. Teknik açıdan bu bölgede yukarı doğru bir e, kırılım gerçekleştirse de gün içerisinde geriye doğru çekilmeyle birlikte hisse fiyatlaması haftalık pivot değerinden güç toplamak için herhalde bir on üç doksan altıya doğru geri çekilecek gibi bir görüntüye sahip. E, bakalım bu şekilde aşağı doğru devam edecek mi? E, teknik açıdan yine saatlik periyotta hisse fiyatlamasının e, satış baskısı altına girmek üzere olduğunu görüyoruz. E, buradaki trend desteği de yaklaşık olarak on üç seksenlerde. Buraya kadar geri çekilme ve kırılma eğer R S I ellinin altına sarkarsa bu bölümden artık nereye kadar kaçar teknik açıdan kestirmek zor. on üç altmış desteği, e, onun altında on üç elli bir desteği var. E, bu bölgeleri test etme ihtimali söz konusu olabilir. Evet, Turkcell hissesine geçiyorum. Turkcell hissesinde de yukarı yönlü hareketin yine, e, böyle bir ikili tepe oluşturduğunu gördük. Bu ikili tepenin gelen satışlarla birlikte hisse fiyatlaması M elli beşi sorguluyor teknik açıdan. on yedi yetmişlerde olduğunu görüyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi zaten sağ tarafta arkadaşlar hisselerin genelinde, e, geriye çekilmeler söz konusu olmaya başladı. Teknik açıdan, e, aşağı yönlü hareketlerin, e, bu şekilde, e, yani yukarıya doğru çok fazla kaçan iki haftadır yukarı yönlü endeks otuz hisselerinin gün içerisindeki, e, bu şekilde düzeltmelerinin hepsinde şahit oluyoruz. E, bunda da aynı şekilde M elli beşin altına sarkmalarda on yedi elli yedi desteğine doğru geri çekilmelere şahit olabiliriz. Teknik açıdan bana göre, e, güçlü sat bölümüne doğru geçiyor. E, bu bölgeden eğer M elli beşin üzerinde şu anki saatlikte tepki veremez de altında kapanış yaparsa on yedi yetmişin, e, satışın biraz daha sertleşip bir alt bölgedeki on yedi kırk sekiz seviyesine doğru gitme ihtimali söz konusu olacaktır. Evet, Türk Hava Yolları hissesinde yine baktığımız için sabah, e, tweette de belirtmiştim. E, teknik açıdan on yedi altmış beş altmış altı bu bölümlere doğru gitme eğilimi gösterdiğini, fakat gidemezse, e, tekrardan, e, hızlı bir şekilde aşağı yönlü şu yatay desteğine doğru kaçabileceğini bahsetmiştik. E, bu bölgede, e, teknik açıdan on yedi kırk dört üzerinde şu anda tutunmaya çalışan bir görüntüye sahip olduğunu görüyoruz. E, bu bölüm önemli olacaktır. Eğer on yedi kırk dört üzerinde tutunmaya devam eder de on yedi altmış dört üzerine atarsa, e, teknik açıdan, e, tekrar bu bölgedeki seviyeyi test etme eğilimi içerisine girer. E, Bu bölgede özellikle R S I'nin elli üzerine atıp atamayacağı hisse fiyatlamasında önemli olacaktır. Eğer hisse fiyatlaması hem kendi ortalamasının, e, R S I hem kendi ortalaması hem de elli bandından geri dönerse e, satış kısmı sertleşerek on yedi yirmi bir kısmını da delip e, bir aşağıdaki on altı altmış bire doğru geri çekilme söz konusu olabilir teknik açıdan. Evet, Tekfen hissesinde günlerde trendini e, kendince bozmadan E M A elli beşe, E M A yirmi bire sadık kalarak devam ettiren hisse fiyatlamasında haftanın ilk gününde gördüğünüz gibi bir e, pivot değerine doğru çekilme eğilimi olduğunu görüyoruz. Bu bölge önemli olacaktır. on yedi elli sekiz seviyesinin altındaki hisse fiyatlamasında aşağı doğru hızlı kaçışlar gelebilir. E, zira hacimlerinde, e, satış hacimlerinde ortalamalara yakın olduğunu, bu civarlarda geldiğini görüyoruz. Bu konuya özellikle dikkat etmekte fayda var. Evet, dikine kaçmaya devam eden bir e, hisse daha, e, Tofaş. Tofaş hissesi yukarı yönlü R bir R iki seviyesinde e, bugün test ettiğini görüyoruz. Geri dönüşüm olursa eğer e, teknik açıdan haftalık pivot değeri olan altmış dört otuz beş lira geri çekilebilecek bir eğilim gösterir. Şu an için baktığımızda e, güçlü duruşunu ve hacimli hareketini devam ettirmeye çalışan bir görüntüye sahip olduğunu görüyoruz. Yukarı yönlü hareketlere altmış sekiz liranın üzerinde e, gücünü korumaya devam eder. altmış yedi nokta altmış seviyesinde ise geri çekilme eğilimi olarak e, altmış altı doksan ve altmış altı seviyelerine doğru geri çekileceği gibi bunların altındaki fiyatlamalarda altmış dört otuz beş hissesi hisseyi e, düzeltme eğiliminde görürüz. E, aşırı alım bölgesinde olduğunu e, gördüğümüz bu fiyatlamanın içerisinde e, Tofaş hissesinin eğer R S I kırılımı gerçekleşirse teknik açıdan hızlı bir düzeltme eğilimiyle yine bir filama oluşumu. Gördüğünüz gibi bu hisse sürekli kendine e, yatay filamalar, düzeltmeler yaparak e, aynı şekilde bir önceki e, tepe bölümlerine gelip e, fiyatı sorgulayıp tekrar yukarı ittirilen bir e, hisse fiyatlaması söz konusu. Evet arkadaşlar, başka ne kaldı? Türk Telekom'a bakalım. Türk Telekom hissesi bu da dokuz liranın üzerinde e, güçlü ataklar sergileyemedi. E, fiyat piyasaya biraz bu bölgede pahalı geldi. Teknik açıdan kar satışlarıyla birlikte hisse fiyatlamasının kendi haftalık pivot değerinin ortalamasının altında e, devam ediyor. Aşağıda güçlü sat bölümüne geçtiğini görüyorum R S I'nin saatlikte. Günlük periyotta hisse fiyatlamasına baktığımızda dokuz liranın üzerinde e, kalamaması hisse fiyatı için negatif baskıyı arttırır. Geri çekilmelerde sekiz yetmiş dokuz e, yatay destek bölgesi olarak hisse fiyatlamasında önemli bir bölgeye işaret edecektir. Yine e, Tüpraş hissesi daha önceki e, e, videolarımızda bu bölgede e, zirvesel hareketin üstüne çıkamadığını görüyoruz. E, Fibonacci seviyelerine geri çekilmeleri de e, çekmişiz buna. E, teknik açıdan yüz elli beş lira, yüz elli beş nokta yedi üzerinde kalmaya çalışan, haftalık pivotu test edip üzerinde kalmaya çalışan bir görüntü sergiliyor. E, alt bölümde yüz elli iki lira yakın destek seviyesi olarak takip edilebilir günlükte. Bunun üzerinde kaldığı sürece e, sorun yok gibi bir görüntü e, var.
Eğer negatif baskı devam eder de endeksteki düzeltme eğilimi bu şekilde sürerse teknik açıdan hisse fiyatlaması geri çekilerek yüz elli altı yüz elli seviyelere doğru geri çekilmeler söz konusu olabilir. Yani yüz elli bir yüz elli seviyeleri hisse fiyatlamasındaki bu trende göre gayet makul ve kabul edilebilir düzeltme seviyeleri olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Kısaca endekse de bir bakalım ne alemde diye. Endeks haftalık pivot değeri bin yedi yüz yirmi dört üzerinde kaldığı sürece yaptığı saatlik düzeltmelerle yoluna devam etme eğiliminde olduğunu görüyoruz. Eğer bu kanalı üst kanala doğru gitme eğilimi gösterecekse teknik açıdan bizi bin dokuz yüz seviyelere doğru ittirecek bir ekstra güç ol-, olması gerektiğini düşünüyorum. Bugünkü gelen düzeltme işaretleriyle birlikte hisse fiyatlamasında bin yedi yüz yirmi dört sorgulanıp bu bölgeden tepki verip vermeyeceği önemli olacak. Ayrıyetten teknik açıdan baktığımızda bir alt bölümde bin altı yüz doksan seviyesinde hisse fiyatlamasında, e, endeks fiyatlamasında önemli bir rol alacağını e, söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, uzunca iki video çektiğimizi düşünüyorum. Birçok hisseye detaylı bir şekilde baktık. E, umarım e, faydalı ve yararlı e, bilgiler verebiliyor. Sizlere grafik, hızlı grafik okuma anlamında faydamız oluyor diye düşünüyorum. Eğer e, videomuzu izleyip e, beğeni butonuna batar, basarsanız seviniriz. Lütfen kanalımıza üye olarak ve bildirimleri açarak bize destek olmayı unutmayın. E, herkese e, bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın.